Şimdi bir örnek vereceğim. Bu örnek de Peygamber efendilerimizden bir örnek. Şimdi Davut Aleyhisselam. Şimdi Davut Aleyhisselam'ı biliyoruz değil mi? Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber efendilerimizden birisidir. Kâne Davudu Aleyhisselam la ye'kulu illa min ameli yedihi. Efendimiz buyurdular ki Davut Aleyhisselam kendi elinin emeğini yerdi. Yani kendi eliyle çalışır idi, kazanır idi. Şimdi bunu şöyle biraz daha açacak bir örneği ifade edelim. Bir başka hadis-i şerifte Efendimiz buyurdular ki ma ekele ehadun da'amen gaddu hayran. Yani kişinin böyle hiçbir kimse yoktur ki böyle bir çalışsa, böyle bir kendi eliyle yemiş olsa bu gerçekten hayırlı bir şeydir. Neden? Hayran min en yeküle min ameli yedihi. Yani insanın eliyle çalışıp kazandığından daha hayırlı bir iş yoktur, bir rızık yoktur, bir kazanç yoktur. Kendi eliyle çalıştığından, kazandığından daha hayırlı, daha bereketli bir iş yoktur dedikten sonra ve inne nebiyallahi Davud aleyhisselam kâne ye'kulu min ameli yedihi. Davud aleyhisselam da kendi el emeğiyle çalışır, kendi el emeğini yerdi diyor Efendimiz. Şimdi burada şöyle bir örnek var. Yani bu hadis-i şerifi belki de 35-40 yıldır duyuyorum. Şimdi talebeyken de duyuyordum. Ya ne var bunda diyordum. İşte çalışıyor, <laughs> kazanıyor. Yani çalışıyor, yiyor. Yani tarlada da çiftçi çalışıyor, yiyor. Efendim fabrikada da insan çalışıyor, yiyor. Kendi çalışıyor. Yani ne var bunda diye düşünürken fakat işin püf noktası şu imiş. Davut Aleyhisselam bir peygamber. Fakat Davut Aleyhisselam hükümdar peygamberlerden, zengin peygamberlerden, büyük bir saltanat sahibi olan bir peygamberlerden, yani emri altında yüzlerce, binlerce insan çalışan bir peygamber. Yani çok zengin bir insan. Demek ki çok zengin olmasına rağmen, büyük bir serveti olmasına rağmen, malı mülkü olmasına rağmen şu işi yapın dediği zaman yüzlerce, binlerce insanı sevk edebilecek bir güce sahip olmasına rağmen kendi eliyle çalışır, o kazancı yermiş. Allahu Ekber. Mesela Davut Aleyhisselam'ın yaptığı işlerden birisine de baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de de bu anlatılır. Demir madenini eritip o demir madeninden bir kısım işler yapmak, zırhlar yapmak gibi böyle bir iş yapar. Yani demirin eritilmesi o sıcak değil mi? Ne kadar böyle zorlu bir iş. Buna rağmen öyle bir işte çalışıyor. Böyle bir zanaatkarlığı var. Ama şunu demiyor. Yahu ben peygamberim. Yahu ben zenginim. Benim büyük bir saltanatım var. Ben hükümdarım. Siz çalışın, ben çalışmama gerek yok demiyor. Peygamber olduğu halde kendi el emeğiyle çalışıp yiyor diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir örnek veriyor. Hatta bunun biraz daha ilerisine gidelim.
Davut Aleyhisselam'ın hükümdar olmasına rağmen, Davut Aleyhisselam'ın zengin olmasına rağmen, Davut Aleyhisselam'ın emri altında çalışan yüzlerce, binlerce insan olmasına rağmen, büyük bir serveti olmasına rağmen kendi el emeğiyle çalışıyor, onu yiyor. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben oruç tutacağım, ben oruç tutacağım, sürekli tutacağım, sürekli tutacağım, her gün tutacağım diyen insanlara Davut Aleyhisselam örneğini verirdi. Davut Aleyhisselam bir gün oruç tutar, bir gün tutmaz. Bir gün iftar eder, bir gün itmez. Yani böyle bir gün arayla hep oruç tutar idi. Şimdi böyle bir zenginliği, saltanatı, gücü, kuvveti, hükümdarlığı, emri altında yüzlerce, binlerce insan çalışmasına rağmen Davut Aleyhisselam tembellik yapmıyor. Büyük bir, zaten bütün peygamber efendimiz hepsi çalışkandır. Ama Davut Aleyhisselam örneğinde de böyle el emeğiyle çalışıp kazanmanın bir hükümdar olmasına rağmen ve onunla birlikte bir gün arayla gün aşırı oruç tutmasından bahsediliyor ki bu da muhteşem bir örnektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi çalışan, helal kazanıp helal harcayan kullarından eylesin. Tembellikten cümlemizi, ailemizi ve nesillerimizi korusun, muhafaza eylesin.